Türkiye'de günlük koronavirüs tablosu şu dakikalarda açıklandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sosyal medya hesabından hemen o sayıyı aktaralım. Türkiye'deki son tabloyla bugün on altı Mayıs iki bin yirmi vefat eden sayısı bugün için kırk bir kişi olarak açıklandı. Ne yazık ki koronavirüsle verilen mücadelede bugün itibariyle kırk bir kişi hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet dileyelim, sevenlerine ve yakınlarına da başsağlığı. Bugünkü iyileşen sayı ise iki bin dört olarak açıklandı. Bugün iyileşen hasta sayısı yine son birkaç haftadır gördüğümüz tablodaki gibi seyrediyor. Vefat eden hasta sayısının kat ve kat üstünde. Bugünkü vaka sayısı ise bin altı yüz on olarak açıklandı. Bu da artık iyi bir noktada ilerleyiş açısından. Aslında düne oranla bakarsak dün bin beş yüzlü rakamlardaydı. Bugün bin altı yüz on olarak açıklandı. Bugünkü test sayısı ise kırk iki bin iki yüz otuz altı olarak açıklandı. Bir kez daha hatırlatalım. Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi tarihinde hayatını kaybedenlerin sayısı kırk bir olarak açıklandı. İyileşen hasta sayısı ise bugün itibariyle iki bin dört, vaka sayımız ise bin altı yüz on, bugünkü test sayısı ise kırk iki bin iki yüz otuz altı. Peki bugüne kadar gelinen son duruma da bakmakta yarar var. Bugüne kadar yapılan test sayısı ise bir buçuk milyonu geçti. bir milyon beş yüz seksen dokuz bin altı yüz yirmi beş kişiye test yapıldı. Toplam vaka sayısı ise yüz kırk sekiz bin altmış yedi. Toplam vefat eden sayısı ise Türkiye genelinde bugün kırk bir kişi hayatını kaybederken Türkiye'de yaşanan tüm bu süreçte on bir Mart tarihinde Türkiye'de ilk vaka açıklandı. on yedi Mart tarihinde ne yazık ki koronavirüsle ilgili mücadelede ilk hastamız hayatını kaybetti ve bugüne kadar gelinen son noktada ise dört bin doksan altı kişi Türkiye genelinde hayatını kaybetti. Toplam yoğun bakım hasta sayısı ise dokuz yüz altı, toplam entübe hasta sayısı ise dört yüz yetmiş dört olarak açıklanıyor ve toplam iyileşen hasta sayısı ise yüz sekiz bin yüz otuz yedi olarak geçiyor. Bugün için son yirmi dört saatte hayatını kaybedenlerin sayısı kırk bir. Hemen hemen her gün hayatını kaybedenlerde bir düşüş var. Elbette ki Allah'tan rahmet diliyoruz, ailelerine de başsağlığı diliyoruz. Onlar koronavirüsle ilgili verilen bu mücadeleyi ne yazık ki kazanamadılar ve iyileşenlere de tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Şimdi koronavirüsle ilgili bu son durumu aktardık ama Medipol Üniversitesi Hastanesi öğretim üyesi Profesör Doktor Onur Yaprak'la bu son tabloyu değerlendireceğiz. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Ee, çok teşekkürler, hoş bulduk.
Hocam şöyle başlayalım. Aslında vaka sayısında düne oranla dün bin beş yüzlerde gibiydi, bugün bin altı yüz on. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Vaka sayısında çok az da olsa bir yükseliş var ama hayatını kaybedenlerde bir düşüş var. Bu neyi gösteriyor? Nasıl açıklayabiliriz?
Ee, şimdi grafiklere baktığımızda hayatını kaybedenlerin sayısı zaten düşüşte. Bu normal beklediğimiz bir şey. Ee, burada vaka sayısının bin altı yüzlerde sabit kalması biraz düşündürücü. Çünkü bin yüz rakamını gördük. Ee, bin yüzden sonra yanılmıyorsam dört gündür e, bu seviyelerde kaldık. Ee, önümüzdeki günler daha belirleyici olacak aslında.
Hocam,
Ee, bizim hedefimiz ilk aşamada binli rakamların altına inmek.
şimdi e, siz uzmanlar, doktorlar şöyle açıklıyorsunuz aslında e, normalleşme adımlarının atıldığı şu günlerde bunu da e, konuşalım. E, vaka sayısı binin altına düştüğünde biz daha da elimiz rahatlayacak anlamında kullandığınız için biz bunu soruyoruz. Biz neden binin altına düşemiyoruz?
Ee, şimdi bir defa şöyle, gerçekten bu rakama kadar iyi düştük. Çünkü e, Avrupa'da daha yeni binin altına düşüldü. E, vaka sayısı bugün itibariyle kıyasladığımızda Fransa'da, İspanya'da, Almanya'da, İtalya'da hepsinde sekiz yüzlü civarında rakamlara sahip. E, bunlar bizden e, birkaç hafta önce başladılar e, salgınla karşılaşmaya. E, düşüş hızımızda bir sorun yok. Sadece düşüşümüz yavaşladı. E, eski şeylere baktığımda, verilere baktığımda ben e, bir aylık Sağlık Bakanlığı verilerini istatistik programında bir değerlendirdim. Bizdeki trend şu. İki gün düşüyor, iki gün e, yükseliyoruz, dört gün düşüyoruz. Son bir ayımız böyle geçmiş. İki gün e, yükseliyoruz, dört gün düşüyoruz. Yalnız burada e, son birkaç gündür dört günlük bu şey e, plan bozulmuş ve dört günlük yataydayız. Bu beni biraz düşündürüyor. E, bununla ilgili de e, bugün bir yabancı e, medya e, organında bir yazı gördüm. İstanbul son elli üç günün en kalabalık gününü yaşadı diyordu dün için. E, yani biz biraz e, normalleşmeyi yanlış anladık halk olarak bence. E, şu anda normalleşme derken e, ekonominin dönmesi için bazı adımlar atıldı. Ki bu mecbur zaten, bütün dünya e, bu adımları atıyor. Bu demek değildir ki herkes sokağa çıkacak, eski hayatını yaşayacak. Böyle bir şey yok artık. Yani bunu artık kabul etmemiz lazım. Biz bu virüsle e, Yani muhteşem bir mucize olup da virüs bir anda e, büyük bir mutasyona uğramazsa birkaç yıl yaşayacağız. Ondan sonra eğer etkili bir aşı bulunmaz ise de bunun muhtemelen bir her sene geçirilen e, grip enfeksiyonları gibi e, hayatımızda olacak bir virüs gibi duruyor. E, şu anda elimizde bir silah yok. Elimizdeki tek silah e, iki metre sosyal mesafeyi korumak, maske takmak. Benim gözlemlediğim görüntüler çok ürpertici. Yani şöyle ürpertici, e, eğer maskeyi doğru kullansanız bile, yani ben bir cerrah olarak e, maskeyi en doğru kullanan kesimlerden birisini yansıtıyorum. E, nasıl takılacağını bu benim e, mesleğim, biliyorum. Karşımdaki de böyle takmış olsa bile yan yana geldiğimizde yüzde on iki buçuk oranında cerrahi maske takarken enfeksiyonu bulaştırma riskimiz var. Ee, bunu yüz tamamen sıfırlamak sadece mesafeyi açmayla olur. Ee, toplu taşımlarda bu kadar yan yana iç içe olursak, dışarıda bu kadar kalabalıklar halinde gezmeye devam edersek biz bu bin altı yüz rakamları düşüremeyeceğimiz gibi benim korkum odur ki biz e, pazartesinden itibaren bir yükselişe geçeceğiz gibi sanki endişelerim var. Düşüncelerim böyle.
Hocam biz anlatamıyor muyuz normalleşmenin tam olarak ne demek olduğunu aslında?
Yok, yok, yok an- anlatamıyoruz.
<laughs>
Yani o net bir şekilde ortaya çıktı. Ee, normalleşme derken eski hayata dönelim gibi algılandı. Öyle bir hayatımız olmayacak. Yani birkaç yıl e, Sağlık Bakanımızın da dediği gibi e, yeni normal maskeyle sosyal mesafe, bu ikisinden oluşacak. E, grafikleri yorumladığımda dediğim gibi yani bu dört günlük yatay çizmemiz gelecek haftada eğer devam eder ise e, bu kadar verdiğimiz emeğin tersine dönmesi anlamına gelir. Bu da şu demek aslında. Böyle bir dönem yaşarsak eğer, yani birkaç gün daha bu yatay seyir devam edip yükselme trendine giderse bu gevşeme politikalarını tekrar hükümet gözden geçirir. E, Çünkü bu dinamik bir süreç. E, Vakanız düşerse gevşetirsiniz. Vakanız düşmezse önlemleri yükseltirsiniz. E, Bu virüsten öğrendiğimiz bir şey. Virüsten öğrendiğimiz başka şeyler de var. E, Onları da konuşmamızın sonunda vakit kalırsa söyleriz.
Hocam her defasında aslında e, siz doktorlar altını çiziyorsunuz ama e, vakadaki sayı düştüğünde mi biz tamam artık her şey e, normal demeliyiz? Ya da buradaki işte sayıyı biz haftalardır süreç başladığından beri vaka sayısının binin altına düşmesini bekliyorduk. Tam düşecek derken bin altı yüz onu görmeye başladık artık bugün itibariyle. Neredeyse e, altmış sekiz yetmiş günü geride bıraktığımız bugünlerde. E, vaka sayısını biz binin altında işte sekiz yüzlerde altı yüzlerde görmeye başladığımızda tamam artık kontrolümüz altında e, diyebilir miyiz? Yani ya da hafifledi diyebilir miyiz?
Yok, yok, hayır diyemeyiz. Ee, Bugün incelediğim istatistiklerde bir İran örneği var. E, çok taze taze söyleyeyim size. sekiz yüze düşmüşler. Şimdi iki bin küsürlerdeler. Yani e, binin altına inmek bir çözüm değil. İdeal olan yüzlü rakamlarla bu işi götürmek ama dünyada henüz bu yüzlü rakamlara e, işte Çin ve e, Güney Kore dışında yüzün altına inebilen bir ülke yok. E, bir tek Fransa iki yüzlü rakamları görmüş. Ama burada ilginç bir şey daha söyleyeceğim. E, dört Mayıs itibariyle, yani bundan on bir gün önce Avrupa'daki takip ettiğimiz e, İtalya, İspanya, Almanya, e, Fransa, bunlar e, üç yüz beş yüzlü rakamlardan şimdi sekiz yüzlü rakamlara gelmişler. Yani binin altına düşse de yüzlü rakamlarınızı yüzlü rakamları görmek haftalar belki aylar sürecek. Bunu da bir kabul etmemiz lazım. Ee, dolayısıyla e, yani virüsle bu şekilde e, bir mutasyon veya bir aşı geliştirilene kadar yaşamayı öğrenmemiz lazım. Ama dediğim gibi yani eğer dünkü görüntüler, dünkü bu işte İstanbul'un son elli üç gününün e, en yüksek kalabalığının sokaklarda olması olayı devam eder ise İran nasıl sekiz yüzlü rakamdan iki bin iki yüze çıktı, biz de çıkarız. E, çünkü karşımızdaki virüs, yani e, biz nasıl davranıyorsak o da o, o şekilde davranıyor.
Hocam şimdi tabii bir tartışma konusu da aslında bu rakamlara bakıyoruz, bu sayılara, ama dünya genelinde de böyle bir tartışma söz konusu. İşte bağışıklık sistemi, bağışıklık kazanalım noktasında. Çünkü bir yandan da aşı bulunamayabilir ya da bulunmayacak gibi konuşmalar da var bazı uzmanlar tarafından, H I V'de olduğu gibi.
Evet.
E, aşı bulunmazsa e, hakikaten kontrollü bağışıklığa geçiş nasıl olmalı? Yani biz nasıl bir süreci önümüzde öngörüyoruz?
E, şimdi aşının e, bulunmama oranıyla ilgili bir istatistik oran vereyim ben yine. Bugün biraz matematik üzerinden gittik. E, iki bin altı ile iki bin on beş yılları arasında yapılan aşı çalışmalarında yüzde on altı aşı faz birden faz üçe geçebilmiş. Ve bu esnada bunun maddi boyutu da var. bir milyar dolarlık bir yatırım da çöpe gitmiş olmuş. Yani dünya bunları aşı çalışmalarını yaparken bunun maddi boyutuna da çok önem veriyor. Bir aşının geliştirilmesi, faz üçte başarılı olması normal şartlarda beş yıl alır ve iki milyar dolar gibi bir maliyeti var. Bulunamama oranı yüzde on altı söylüyorum. Ee, mesela şey için, Ebola için e, otuz yedi tane aşı çalışması başlamış, sadece bir tanesi başarılı olabilmiş.
E, peki biz ne yapacağız? Sizin sorunuza geleyim. E, şimdi yedi tip koronavirüsü yaşıyoruz biz aslında. Bunların üç tanesi hayvanlardan geçen SARS, MERS ve kovid on dokuz. dört tanesi zaten yıllardır hayatımızda olan normal insan koronavirüsleri. bin dokuz yüz altmış beş yılından beri var bunlar. Ee, bunları biz her kış solunum yolları enfeksiyonlarının yüzde on beş yirmi nedeni olarak yaşıyoruz. Ee, beklentimiz iyi senaryo şu ki aşı gelişmez ise e, bunlara karşı bir bağışıklık oluşuyor ama kırk hafta sürüyor. Bu kırk haftalık bir bağışıklığı yaşarız geçirenler olarak. Sonrasında e, diğer bu dört koronavirüsün çapraz reaksiyonundan da bir beklentimiz var. Yani bunlar Covid'e karşı, kovid on dokuza karşı diğer yıllardır içimizde geçirdiğimiz koronavirüsler de bir çapraz yanıt oluşturacaklar. Ve biz bunu daha hafif geçireceğiz. Bunun başka türlü hali insanlığın sonu demek zaten. Yani hiçbir salgın aşı bulunmasa bile iki yıldan daha fazla devam etmemiş.
Teşekkür ediyoruz hocam, değerli bilgileriniz için, aktardıklarınız için diyelim. Türkiye'deki son durumu, tabloyu aktardık. Bugün için yirmi dört saat içinde kırk bir kişi hayatını kaybetti Türkiye genelinde. Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi tarihindeyiz ve gelişmeleri aktardık. Oldukça önemliydi ayrıntılar. Şimdi tabii